Merhabalar arkadaşlar, Gamers Mobile kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Korkunç Bebek oyununu oynuyoruz. Bildiğiniz üzere Mister Mayat oyununu bitirmiştik. Ondan sonra da bir oyun karar vereceğim demiştim ve bu oyuna karar verdim. Korkunç Bebek oyununa. Bu oyundan sonra, bu bittikten sonra diğer başka bir oyun seçeceğim. Onunla oynayacağız. Bakalım bu nasıl bir korkunç muymuş bu bebek, ne yapmasınmış. Aa, e, bu levelliymiş. Levelliymiş, güzel. Galiba on levelden oluşuyor. Evet, şimdi ne yapıyoruz biz? Burası bir ev. Biliyorum. Ne diyor şimdi burada? Lotter after the baby. Bebeğimi al diyor. Bebek nerede olabilir? Bebek neredesin sen bebek? Açılmıyor. Peki bebek nerede? O zaman burada mıdır? Yes, buradaymış, güzel. Bebeği gel diyor yanına. Give a teether pacifier to be. Ha, bunu vereceğiz. Tamam, verelim. Verelim kanka ya, verelim, tamam. Al kerata seni bebek. Aslan. Level comp. Aa, bitti. Bu birinci leveli bitirdik arkadaşlar. Herhalde ikinci ve e, ikinci leveldeyiz. Böyle gösteriyor galiba. O yine mutfakta. Ne istiyorsun kerata? Give something to baby diyor. Acıktı. Evet, dolabı gösterdiğine göre biberonunu alın diyor. Biberonunu alalım. Gidelim çocuğa. Verelim. Al. Mami. Teşekkür ederim. Mami diyor. Level comp üç. Üçüncü leveldeyiz. Aa kerata ya, vallahi şimdi seni ne yapayım ben ya. Niye altın ettin sen? Ta oturduğu yerden beri kokular taçlıyor ya. Yani bu kadar yapmasaydın keşke ya kanka. Ee, bez mi bulacağız? Bakalım, evet buradaymış. Bezini taktık, tamam. Yes, bu da bitti. Dördüncü leveldeyiz. Şimdi çocuğu al diyor. Me to bedroom. Yatak odasına götür diyor. Galiba yatak odası. Aa, ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor ya? Yarasalar niye götürüyor? Şu kaçırıyorlar la. Oğlum ne oluyor?
Ne oluyor? Sinirli bu. Ne yaptık ya? Kerata sana ne yaptık? Sana bakıyoruz, ne yapalım? Magic Ring diyor. Ne yapacağız? Arkadaşlar galiba bu çocuğu ne yapmamız gerekiyor? Ne yapacağız ya? Herhalde... Ha tamam, yatağa yatıracakmışız. Tamam, yatağa yatırdık çocuğu. Evet, bir level daha atladık. Şimdi ne yapacağız? Bakalım. Şuraya git diyor. Açıyoruz kapıyı. Arkadaşlar çocuk nerede? Herhalde. Uf, nerede çocuk? Mutfakta değil. Neredesin ya? Ha, yukarıda. Biz yukarıya bırakmıştık ya onu. Yukarıda, evet. Burada diyor. E o kapı niye açılmıyor? Anahtar door, door key diyor. Kapının anahtarını bul diyor. Kapının anahtarı nerededir sizce? Tamam, evet buradaymış anahtar. Anahtar. Alalım bunu. Götürüyoruz. Yes, açtık, tamam. Çocuğu alın diyor. Alamıyorum. Geri gidiyor, alamıyorum. Evet, aldık. Sustu. Şimdi bunu bedroom diyor. Yatak odasına götür, yatır diyor. Galiba. Tamam. Bunu da geçtik. Love drop baby. Baby, bu kız neredesin baby? Bu kız da mutfakta. Kill, tamam. Yemek istiyorsun. Hungry, acıkmış. Kerata ya, kerata. Seni kerata, sen de öyle acıkıyorsun. Sürekli acıkıyorsun, sürekli. Ne yapacağını bilmiyorsun. Al. Kerata. Aa. Lan kerata, seni kaç kere temizleyeceğim altını ya. Kaç kere seni temizleyeceğim. Böyle altı ne diyorsun sen de? Yani ayıp ya. Niye yapıyorsun sen? Kocaman kocaman oğlansın sen ya. Kocaman çocuksun.
Aldık bezini. Al. Aa, hemen levellere geçebiliyoruz. Çok basit. Şimdi neredesin bebek? Bebek nerede bu arada? Alt katta. Evet, buradaymış. Kerata dur ya kızma. Hungry acıkmış. Yine acıkmış. Evet, yine acıkmış bu keratamız. Çocuk da sürekli acıkıyor. Yoksa yakında bizde mi yer? Bilmiyorum ki. Evet, yer belki. Aa ya. Kerata ya, seni beş yüz kez neredeyse bin kez beş yüz kez senin altını değiştiriyorum sürekli ya. Yani bizim bize de yazık değil mi ya? Öleceğiz senin kokunu. Kokusundan öleceğiz, öleceğim ya. Öyle senin bezini değiştiriyoruz, ölmez. Al diyor bunu. Aldım. Home bedroom diyor. Yatağa yatır. Yatak odasına götür diyor. Galiba yatak odası diyor ya. Evet, götürüyoruz. Yatırıyoruz. Tamam, ne yapacağız şimdi? Al diyor. Geri mi alacağız seni? Ne yapıyoruz? Alamıyoruz. Alamıyoruz abiciğim. Alamıyoruz. Niye alamıyoruz? Alamıyoruz. Ama alman lazım diyor. Almamız gerekiyor. Niye alamıyoruz? Arkadaşlar ben bunu bulamadım. Neden alamıyoruz? Çocuğu al diyor. Niye alamıyoruz ki? Ne yapacaksak? Arkadaşlar galiba bug yaptı. Olmuyor bak. Olmuyor. Neden alamıyoruz? Bak gidiyorum. Geri geliyorum. Yine alamıyoruz. Atlayalım. Zıplayalım. Hoplayalım. Bebeği alamıyoruz. Anlayamadım.
Hiçbir şey anlayamadım. Evet gidiyor yani, gidiyoruz. Tamam, çocuğun yanına gittik. Gittik kardeşim. Hatta bazanın üstüne de çıkalım. Hayır, alamıyorum. Yani abi alamıyorum ben bunu. Niye alamıyorum? Üf. Nasıl bir şey yaptılarsa. Klima var. Bebeğim, bebek ya. Sen, seni niye alamıyorum ben? Ben niye seni alamıyorum oğlum? Yok arkadaşlar, alınmıyor. Kaç kere dedim alınmıyor. Ne yapacağız? Bu oyun galiba bug yaptı. Hiç gerçekten olmuyor bakın. Alamıyorum. Ya oyunda bir sıkıntı var gibi. Evet, oyunda sıkıntı var. Kesin bu oyunda sıkıntı var arkadaşlar. O yüzden homa diyelim. Aa, niye şeye dönemiyoruz? Homa. Aa, tamam, o zaman ben bunu bir çıkıp geri geleyim. Evet arkadaşlar, başa döndüm geri. Ee, oyun herhalde buraya bir bug oluyor, bir şey oluyor, açılmıyor. Yani yedinci levele oynayamıyoruz, olmuyor. Sadece üç level kalmıştı, on levelde. on levelde bitiyordu. üç levelimizi oynayamadık. Çünkü yedinci bölüm bug yapıyor, anlamıyorum. Galiba oyunu tam şey yapamamışlar ama ben demi diyorlar ki korkunç. Neden adını korkunç bebek koymuşlar ki yani? Hiç korkunç değil yani, düzgün bir oyun yani. Bebek oyunu. Sadece bebeğe bakıyorsun, bir şey yapmıyorsun. Bunu korkunç değil. Korkunç gibi yapmışlar. Aslında hiç korkunç değilmiş. Yani boşuna adını niye koyuyorsunuz ki abi ya, Allah Allah. Böyle bir ad niye koyuyorsunuz? Bari bebek bakıcı oyunu olsa anlarız, tamam. Korku oyunu an-, oldu, olmadığını anladım. Yani arkadaşlar bu oyunu burada bitirelim mi bitirmeyelim mi yorumlara yazınız. Ben bunu oyunu bir ara, şey yapmam lazım, bakmam lazım. Bak falan yapıyor. Ee, ama ben size yarına ya da iki üç gün sonra ya bir oyun bulacağım. O oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız, like atarsanız, bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Yeni oyunumu seçeceğim ve sizlerle oynayacağım. Umarım siz de videolarımı beğeniyorsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum. E, videolarımı lütfen beğenin. E, beğenin yani beğeni çok az geliyor. Yani abonem de çok az. Lütfen herkes beğenip abone olursa çok ama çok sevinirim. Beni çok seviniş, sevindirmiş olursunuz. Yaparsanız e, size çok ama çok iyi bir oyun gelecek. Yani çok o kadar korkunç bir oyun gelecek ki. Yani ben bile korkacağım. Yani çekerken bile korkacağım arkadaşlar. Siz burayı boş verin. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Siz her şeyi boş verin. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Herkesi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.